Evet, Galatasaray Dinamo Kiev maçı için sizlerleyiz. Bu kez farklı bir şey yaptık. Stadın içinden çekim yapacağız. Taraftarın duygularını alacağız. Maçtan görüntüler yayınlayacağız. Sizler için küçük bir video yapıyorum. Beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız ayrıca sevinirim. İyi seyirler. Golü bir saniye ile kaçırdım. Videoyu açtım ve gol oldu. Golü atan isim Davinson Sanchez. Evet, Galatasaray aynı Tottenham maçındaki gibi çok iştahlı başladı. Önde alan pres uyguluyor. Barış Alper'le bir atak daha. Dakika on bir, Galatasaray sağlı sollu ataklarla bastırıyor. Şimdi bir korner daha kullanacak. Top rakipte ve inanılmaz bir ıslık ve uğultu var. Kulakları sağır edercesine.
Sağa verecektim be. Sağa verecektim.
Kontra atağa çıktı Dinamo Kiev. Gene bir Dinamo Kiev atağı. Top her Kiev'in ayağına geçtiğinde kulakları Dinamo Kiev kontraya çıkıyor. Ve Sanchez noktayı koydu. Barış Yunus'u aktarabilseydi çok tehlikeli bir atak olacaktı. Berkan Barış'a verdi. Barış Osimhen. Offside.
Abdülkerim çok sert ve gol! Abdülkerim Bardakçı! Abdülkerim Bardakçı. Defansa da çarpan top. Mükemmel bir gol oluyor Abdülkerim Bardakçı. Nasıl? Güzel miydi bu?
Güzeldi.
Yine bir sağ çaprazdan serbest vuruş kullandı Galatasaray. Son anda direğin yanından korner. Dakika yirmi üç, iki sıfır öndeyiz. Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı'nın golleriyle. Yarın da Beşiktaş'ımızdan ve Perşembe günü de Fenerbahçe'mizden galibiyet bekliyoruz. Avrupa maçında üçte üç yapmayı umuyoruz. Bir köşe vuruşu paslalarına kullandılar. Mertens ortası. Ah be! Çok yakın mesafeden avut attı. Dakika yirmi dört. Galatasaray boğucu bir presle oynuyor. Dinamo Kiev yaklaşık yirmi dakikada iki kere de üç kere kontraya çıkmıştır. Ee, aynı Tottenham'a uyguladığı tarifi uyguluyor. Şu an iki sıfır önde. Tottenham'a karşı yakaladıklarını atamamıştı ama şu an yakaladıklarını atıyor. Yarın Beşiktaş'ımızdan, Perşembe günü de Fenerbahçe'mizden Avrupa maçlarında üçer puan bekliyoruz. Ultra Aslan'ın şu an keyfi yerinde. Diğer taraftarların da keyfi yerinde. Hafta içi olmasına rağmen gerçekten yani en az kırk beş bin kişinin olduğunu söyleyebilirim. Dakika yirmi sekiz, iki sıfır Galatasaray önde. Kaleciyle karşı karşıya biraz çok sıfıra indi Osimhen ama olmadı. Barış Alper giriyor. Osimhen! Penaltı olabilir mi bilmiyorum. Belki V A R'dan bakabilir. Osimhen çok estetik bir vuruş yaptı ama savunmayla kaleci ikisi birbirine çarpışarak topu çıkarttı. Şimdi bir kontra. Ve Torreira dakika otuz beş. Ee, Ender gelişen Kiev ataklarından birinde serbest vuruş kullanacak şimdi Kiev. Davinson'la çarpıştı futbolcu ama hakem faulü verdi Kiev'e. Galatasaray çok istekli, arzulu oynuyor. Taraftar da gerçekten hafta içi olmasına rağmen stadı tıkla tık doldurdu. O sakarlık yaptı ve geri dönüşe izin verdiği diğer maçlardan olmaz umarım. Rahat bir şekilde taraftarına nefes aldırıp bu maçı tamamlar Galatasaray. Kiev serbest vuruş kullanacak. Dakika otuz beş. Torreira kafayla uzaklaştırdı.
İlk yarının sonlarına doğru Galatasaray sağdan bir atak daha yapıyor. Orta Osimhen vuramadı. Kaan Ayhan ortaladı ama Osimhen vuramadı. Sadece yakaladığı kontraları değerlendirmeye çalışıyor. Derken şu an bir atak yedi. Maalesef, maalesef top ağlarda. Maalesef top ağlarda. Şurada bir top çıkma olayı var. İtiraz ediyor futbolcular ama maalesef top ağlarımızda ilk yarı bitmeden dediğim gibi gol yemeden girseydik çok iyi olacaktı. Galatasaray son atak, Osimhen kaleci. Soyunma odasına girmeden bir gol daha bulabilirse iyi olurdu aslında Galatasaray ama offside gerekçesiyle pozisyonu kesti hakem ve ilk yarı bitirdi. İlk yarı iki bir bitti. Galatasaray gol yeme geleneğini bu maçta da sürdürdü maalesef. altı maçta bir gol atabilen Dinamo Kiev Galatasaray'da boş geçmedi. İlk yarı iki bir bitti. Galatasaray altı maçta bir gol atan Dinamo Kiev'den de gol yemeyi becerdi diyelim.
Ya sonra ilk de aslında taraftarımızın desteğiyle çok güzel başlangıç yaptık. Taraftar da arkasına al takım. Sonradan olur böyle şeyler aslında. Daha maç için erken farka gideceğiz diyorum ben.
Ya geçen sene Galatasaray gol yemediği maçlarıyla ünlüydü ama bu sene gol yemediği maç yok neredeyse. Bunu nasıl e, yorumluyorsunuz? Neye bağlıyorsunuz?
Transfer eksiği var. Hem onları da şimdi başkanımız düzeltecek devre arası şeyde, ara dönemde şimdi. Bakalım inşallah onları da atlatacağız.
Evet, iki bir ilk yarı bitti. Duyguların, görüşlerin.
Abi duygularım mutluyuz yani, gene güzel gidiyor. Dediğim gibi stoperler güzel oynuyorlar. Maşallah gol her hiç kimsenin hiçbir takımın böyle değildir stoperleri. Bizim stoperlerimiz Samsun maçında da ikisi Rovaşata falan çekmişlerdi ikisi. Güzel yani.
Dinamo Kiev altı maçta bir gol atmış ve Galatasaray'da boş geçmedi. Bu Galatasaray'ın gol yeme hastalığı nereye kadar gidecek?
Abi bizim gol yeme hastalığımız biraz orta sahadan kaynaklanıyor bence. Yani stoperlerimiz çünkü Abdülkerim geçen seneki gibi performansı yok. Davinson Sanchez gene maşallah çok iyi. Ama dediğim gibi orta sahada Torreira geçen seneki hali yok. Bir de Muslera gerçekten abi geçen seneye göre oranla çok ciddi bir düşüş var. Kurtarış yüzdesi falan da çok ciddi bir düşüşte yani.
Yani gerçekten Galatasaray güzel oynuyor şu anda. İkinci yarıda daha da iyi oynamasını bekliyoruz. Barış Alper'in de performansını tekrardan bir gözden geçirmesini diliyorum. Bu kadar.
Böyle oynarsak kazanacağımızı düşünüyorum. Ama çok aynen Osimhen'den gol bekliyorum.
Osimhen'den gol bekliyoruz. Arkadaşın kuponu var. otuz bin lira alacak.
Tek, tek, tek maç Osimhen gol atsa bitiyor.
<laughs>
Evet, ikinci yarı başladı arkadaşlar. Dakika kırk yedi. Taraftar tam destekle tezahüratına devam ediyor. Galatasaray'da ikinci yarıya aynı ilk yarı gibi iştahlı başladı. Yani olabilecek en kötü senaryo oldu. E, yere düşerken eliyle vurdu Barış Alper. Hakem de kırmızı kart gösterdi Barış Alper'e ikinci sarıdan dolayı. İnşallah dileğimiz ve dualarımız kırmızı olmaması yönünde.
Evet, kırmızı kartı iptal etti. İptal etti, Barış Alper oyunda. Umarım, umarım bundan sonra yapmaz. Galiba penaltı verdi. Evet. Sarı kart iptal, penaltı verdi arkadaşlar. Osimhen. Osimhen ve üç bir. Osimhen ve üç bir. Evet abi, üç bir oldu.
Abi çok güzel bir skor. Daha da fazlasını atacağız, bekleyin. Goller geliyor.
Yalnız kı- kırmızı olsaydı biraz korkmuştuk açıkçası.
Maalesef Barış Labali takılıyor orada, sen de gördün. Toparlayacağız. Daha da iyi olacağız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Arkadaşlar çok tuhaf bir şey oldu. İkinci sarıdan kırmızı gördü Barış Alper topa elle dokunduğu için. Ama e, VAR'dan kırmızı kart iptal oldu ve e, penaltıya karar verdi hakem. Penaltıdan sonra Osimhen attı ve üç bir oldu. Soldan Jakobs'a geliyor Galatasaray. Orta. Osimhen. Osimhen! Korner. Ender gelişen Kiev ataklarından bir tanesini izliyoruz şu an. Tabii biraz Galatasaray rolantiye de aldı üç birden sonra. Yani biraz daha bir tane daha atıp rolantiye alsa daha iyi olur. Çünkü üç bir tehlikeli bir sonuç. üç iki olsa taraftar strese girecek bu sefer. Osimhen çıkarttı. Berkan! Korner. Barış Alper gene sol çaprazdan deniyor. Osimhen'e bir orta kafa. Korner. Son anda kaleci çıkarttı. Jakobs ortası. Barış Alper'e geldi. Barış Alper, Mertens. Yunus sola yanlışı. Çok güzel bir trivela denedi ama top az farkla out'a gitti. Ah be. Maalesef üç iki oldu. Dakika altmış sekiz. Yani gerçekten söyleyecek bir şey bulamıyorum. üç iki oldu. Barış Alper ortaladı. Hadi Torreira. Torreira yapma be Torreira. Kaan Ayhan, Barış Alper. Geçmedi. Barış, Torreira. Tekrar Mertens. Kaan pardon. Mertens. Kaan Ayhan yap ortanı. Kaleci çift yumruk. Barış Alper sağ çaprazdan geliyor. Barış ortası. Osimhen vuramadı.
Yunus geliyor. Yunus geliyor. Barış'a verdi. Barış! Barış çok kötü bir vuruş yaptı maalesef. Torreira kesti. Ay! Maalesef üç üç oldu. Maalesef üç üç oldu arkadaşlar. Maalesef.
Gol geliyor geliyor ya. Gol geliyor.
Gerçekten Galatasaray resmen durdu. Topu tamamen rakibe verdi. Yani olmayacak şeyler oluyor. Gerçekten. Jakobs'a bir taç atışı kullandı Galatasaray. Şu an gerçekten moraller düştü. Taraftar takımı oyunda tutmaya çalışıyor. Yani gereksiz bir top kaybıyla golü yedi Galatasaray. Şimdi Yunus'la bir kontra atak yakaladı Galatasaray. Osimhen önüne bıraktı. Osimhen ortası. Maalesef defans uzaklaştırıyor. Şu an taraftar delirdi yani gerçekten. on dakikadır yerde yatıyor. Keyfi bir yatış. Sakatlık olduğuna inanmıyorum. Çünkü dakika zaten doksan. Birazdan uzatmalar gösterilecek. Galatasaray bir korner kazandı. Dakika doksan artı bir. Haydi Yunus. Haydi Yunus. Yapma Yunus. Yapma Yunus. Kontra Jelert. Aferin Jelert. Aferin Jelert. Galatasaray için gel git dakikaları şu an. doksan artı bir. Hem golü arayacak hem de kontralara engel olmaya çalışacak. Jelert, Yusuf Demir, Kerem Demirbay, Jelert'e. Jelert gelişini orta. Maalesef. Jelert tekrar Yusuf. Haydi Yusuf. Haydi Yusuf. Haydi. Ah be. Çok güzel ortaladı ama Osimhen kalecinin üstüne nişanladı topu. doksan artı iki. İnşallah gol olur. Gol olursa
Gol Batshuayi. Gol Batshuayi.
gol olursa yıkılır buralar.
Yunus.
Yunus Jelert. Tekrar Yunus'a. Yunus vurdu maalesef. Maalesef maçı bitirdi. Maalesef, maalesef maçı bitirdi. üç üç maalesef. Taraftar şu an çok üzgün ve sinirli. Maalesef. üç üç videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle olmasını istemezdik ama maalesef vedalaşıyoruz.